Can Yılmaz'la beraberiz. Muhteşem bir İngilizce dersi olacak. Kendisi benden yaklaşık 80 saat bir özel ders aldı. Sıfırdan başladık. Kendisi SNRC, YLMC diye geçiyor. Bakalım bugüne kadar neler öğrenmiş. Bunu yayınlayacağız Soner Bey. Bu arada da efsane görüntünüzü bir de veriyorum. Şu an kameradasınız. Evet, Soner Canyılmaz. Hazır mısınız? <clears throat> Hazır mısınız?
Yes.
Kalemi kağıdı ile başlayalım o zaman. Bütün öğrendiğinizi test edeceğim. Evet. Yorlu zamanla başlayalım.
Yazıyorum.
Niye çalışıyorsun'la başlayalım. Evet. Niye çalışıyorsun'la başladık. Göreceğiz bakalım neler yapıyor. Kaç hata yapacak. Evet, bu video aynı zamanda YouTube kanalımda da olacak. Evet, abone olmayı unutmayın. Çünkü YouTube kanalımda sadece üyelerimin katıl butonuyla ulaşabileceği yüzlerce sınıf içi videolarım var. Bilginiz olsun. Evet, tekrar hoş geldiniz. <clears throat> Evet.
Why are you working?
Why are you working dedi. Tezahüratı aldınız, evet. Niye çalışıyorsundaki yorlu zaman olduğu için mi are fiil ing getirdiniz Soner Bey?
Tabii ki.
Peki o zaman. Yeni cümlemiz gelsin. 2 saat önce ne yapıyordun diye bir cümleyle devam edelim. Evet. 2 saat önce ne yapıyordun?
Ne yapıyordun?
Evet, ne yapıyordun? 2 saat önce ne yapıyordun?
What were you doing 2 hours ago?
Well done geliyor, evet. Cevap verelim. 2 saat önce uyuyordum diyelim, hiç yazmadan.
2 saat önce uyuyordum. I
Uyuyordum.
was sleeping 2 hours ago.
Bu gece ne yapacaksın?
What? Yazmam lazım. Yazayım mı?
Yo, direkt yakala bakalım zaman diyelim. Bu gece ne yapacaksın?
Will. Yakaladım da.
Tamam, gel.
Bu gece ne yapacaksın? What will you do tonight?
Evet. Planlı Ece kaçakta sorarsanız.
What are you going to muydu?
Evet.
What are you going to do tonight?
Güzel. Senin için ne yapabilirim?
Senin için ne yapabilirim? What can I do for you?
Evet. Niye can getirdin?
Bilir var.
Ha, bilir bilir var değil mi? Evet, çok güzel.
Hı hı.
Sence Soner İngilizce öğrenmeli mi?
Do you think Soner is should learn English? Yanlış mı oldu?
Neden is'i getirdin?
Do you think Soner should learn English?
Serhat'ın borcu ne kadardı?
Bir saniye hocam.
Serhat'ın borcu.
Bakma.
Sesi kapattık, sıkıntı yok. Evet, tekrar açalım. Evet. Sence Soner İngilizce konuşabilir mi?
Do you think Soner konuşabilir mi dedik, değil mi?
Evet.
Do you think Soner can speak English?
Evet. Mutlu olmak için İngilizce öğreneceğim.
Mutlu olmak için İngilizce öğreneceğim. I will learn English to happy.
Mutlu olmak için.
To be happy.
Bir daha söyle Soner.
Canlı yayındayım.
Evet, bir daha söyle.
Cümle neydi ya? Kafamı karıştı, özür dilerim.
Rica ederim. Mutlu olmak için İngilizce öğreneceğim.
Mutlu olmak için İngilizce öğreneceğim. I will learn English to be happy.
Evet. Telefonumu kullanmamalısın.
Telefonumu kullanmamalısın. You mustn't use my phone.
Well done geliyor. Evet. İngilizceyi öğrenmeliydin.
İngilizceyi öğrenmeliydin. I think'le mi başlamam lazım?
Yok, bence söylemedim. Direkt İngilizce öğrenmeliydin de.
O zaman you should learn English.
Öğrenmeliydin. Öğrenmelisin.
Meli malı var.
Tamam, öğrenmelisin değil ama öğrenmeliydin. Melimalı'yı geçmişe atmayı öğrendin. Hatırlıyor musun?
Evet.
Should'u geçmişe atarken ne yapıyordun?
Was were. Yok.
Should'a bir şey getiriyordun. Have artı verb 3.
You should have to mu?
Yok. Have artı verb 3. You should have learned.
You should have learned. E'de takısı geliyor.
Evet, learned English. Burayı demek ki sıkıntım var. Buraya çalış. You should have'i de you should have diye okuyoruz. You should have learned English.
You should have learned English.
Okay. Evet. Zengin olsaydım sana yardım ederdim.
Zengin olsaydım sana yardım ederdim. If I was rich, I would help you.
Çok güzel. Bir de bunun olasılığı olmayan şeylerde ne yapıyorduk? Was yerine kullanıyoruz.
Were.
Evet, bir daha söyle.
I were rich.
If I were. Hı.
If I were rich, I would help you.
Özel derslerine ben de başlamadan önce İngilizce'de cümle kurabiliyor muydun?
Yok. Çok sıfırdık ya. Eksiydik hatta.
Peki kaç saat özel derste bu cümleleri kurmaya başladın? Ben 80,
Verdiğim paralardan <laughs> yok.
80 falan olmuştur herhalde. 80 saat falan. 70-80.
Olmuştur. Aynen olmuştur. Bu seviyeye geleceğimi de hiç sanmıyordum yani. Because of you.
Teşekkür ederim. Senden dolayı. Peki. Yeni cümlemiz gelsin. Başarılı olacağım. Planlayacak acakla gitmeni istiyorum.
Başarılı olacağım. I am going to successful muydu?
Başarılı o successful. Başarılı olacağım.
I am going to be successful.
Evet. Arabamı tamir ettirteceğim. Edeceğim değil, ettirteceğim.
Arabamı tamir ettirteceğim. Bir saniye.
Bakma oraya. Bakma.
Tamir fix'i değil mi? Ona bakıyorum.
Fix ya da repair'i kullanabilirsin.
Arabamı tamir ettirteceğim. I am
Birisine bir şey yaptırtmak, evet.
tamam. Toparlamaya çalışıyorum. I am get
Hangi zamanda gidiyorsun?
will.
Başla. Evet.
Tamam. I am will mi demem lazımdı? Dur. Yok.
Yandı kafa.
<laughs> Daha demin aldım ama.
Ecek acak.
Ecek acağı will ver.
Ve evet, ver, devam et. Yakma beni. Evet.
I will get
Evet.
I will get fixed my yok. I will get my car fixed.
En sonunda yaktım.
Evet, I will get my car fixed. Birisine bir şey yaptırtma.
Şeyde de going to'yu kullanabiliyor muyduk?
Aynısını hep kullanabilirsin. Going to'lu yap.
I am going to get my car fixed.
Fixed. Aynen.
Fixed, pardon. Fixed. Fixed nereden çıktı ya?
Fixed. Fixed ya. Tamam, fixed. Doğru söyledin.
Hı. R dedim ben. Fixed dedim. Hiç yalan konuşamam.
Ben fixed anladım, pardon. Okay. Boyat fiilini hatırlıyor musun? Saç boyasında.
Saç mı şey mi?
Saçı boyatmak işte.
Neydi?
Diyarbakır'la başlıyor.
Şey. Date miydi?
D, Y, E ilk hali, ikinci ve üçüncü hali dyed, evet. Bakma sağına soluna.
Date, evet.
Kameraya bak. Evet. Saçımı boyattırıyorum.
Saçımı boyattırıyorum.
Evet.
I am going <laughs> dur. Toparlayacağım bir saniye. I am
Yorlu zaman.
getting. I am getting my hair.
Hair.
My hair date.
Dyed diye okunuyor, evet.
Dyed. Dyed, pardon.
Evet. 2 saat önce arabamı yıkattırıyordum.
2 saat önce arabamı yıkattırıyordum. I was
Yordulu zamandasın.
getting.
Onu unutma, evet.
I was getting wash.
I was getting neyi?
I was getting my car washed 2 hours ago.
Washed'ı kimler söylüyordu?
Washed. <laughs>
Washed, evet. Güzel. Yeni cümlemiz gelsin. Seni ziyaret edecektim fakat edemedim.
Seni ziyaret edecektim.
Fakat edemedim.
Tamam.
I will.
Hangi zaman dilimi var?
I
Seni ziyaret edecektim de.
ejecti.
Ecektiğine veriyor.
Ejecti şey veriyordu, bir saniye. Dur, bulacağım. Unuttum ya onu.
Nereden türüyor? Planlı ecek acağın geçmişi.
Were. Was were mü? Yok.
Evet. Planlı ecek acak neydi?
Going to.
Ondan önce ne var going to'dan önce? Şu going to demeyin bütün Türk.
Am is are.
Evet, onu unutma. Going to değil. Am is are going to filmi. Bunu geçmişe atarsan nasıl olur?
Am is are. Geç was verir. Was.
Evet.
Tamam, şey neydi? Cümle neydi?
Seni ziyaret edecektim fakat edemedim.
I was get.
Bak saçmalama Soner. Planlı ecek acağı tam söyler misin?
I am going to.
Evet. O zaman aynı mantık vites 2'ye atıyorsun.
Tamam. I was'la girdim zaten.
Tamam, vaz attın ama devam edemiyorsun viteste.
I was going.
Devam et.
I was going to. I was going to get.
Evet. Get nereden var? Unut, yandı beyinler. Tabii 30.
Yandı.
cümle. Ziyaret edecektim. Ziyaret et fiili. Önce bir güleyim.
I was going to visit.
Önce bir sene bir güleyim, bir rahatla. I was.
I was going to visit
Kimi?
you.
Evet. I was going to visit you.
But
Evet, but. Edemedi. Edemedim.
edemedim. Didn't'la mı giriyoruz?
Onu bulabilmek için ne yapman lazım? Hangi zaman dilimini edebilirdim değil mi?
Edebilirdim.
Edemedim. Onu
Ebilirdi I can't.
ebilirdi can't veriyor.
Ebilirdi could veriyor.
Teşekkür.
Couldn't.
Evet, I couldn't. Bir daha baştan gelir misiniz?
But I couldn't.
En baştan gelir misiniz? Seni ziyaret edecektim fakat edemedim. Evet.
I was going to visit you, but I couldn't.
Bu arada bizi izleyen arkadaşlar ve izleyecek arkadaşlara sesleniyorum. Soner Canyılmaz 80 saat veya belki 70 saat, tam emin değilim, özel dersle buraya geldi. Hayatında İngilizce cümleyi hiçbir şekilde kuramayan, sıfır İngilizce bilgisiyle, yani watch, izle fiilini bile bilmiyordu. Şu anki hali üniversitede İngilizce, üniversitede hazırlık okuyup 150-200 milyar para veren, üniversite İngilizce bölümlerden bitiren insanlardan şu an daha İngilizce cümle kuruyor.
Doğru arkadaş.
Garantitörü de benim arkadaşlar. English at Home Kadıköy. Evet. Yeni cümlemiz gelsin. <clears throat> Mutlu olsaydım seni arardım.
I was be happy.
Mutlu olsa
Mutlu olsaydım. Dım mı dım mı?
ben mutlu olsaydım. Nazar değiyor tabii böyle konuşunca.
Heh. Tamam olsaydım. If
Evet.
I was.
Evet.
If I was happy. Bazen was yerine were de kullanabiliyoruz demiştim.
Var, kullanabiliyorsun. Olasılığı yoksa kullanabiliyorsun.
Tamam. If I was happy.
If I were happy de diyebilirsin.
Cümle neydi hocam?
Eğer mutlu olsaydım seni arardım. Ben de hatırlamıyorum. Devam et.
If I was happy,
If I were happy de diyebilirsin. Evet.
if I were happy, I would call you.
Evet. Evet. Amerika'da yaşasaydım İngilizceyi öğrenirdim.
If I were in live,
Bak, olsaydım değil, yaşasaydım.
ha, yaşasaydım. O zaman if I was
Was niye geliyor?
were'dü düzelttin hocam.
Were niye geliyor? Yaşa fiiliyle was were'ün ne alakası var?
Yaşasaydım.
Evet. Hangi zaman bu? İncele. Yaşayana gelmiş. Yaşasaya.
Dım.
The gelmiş. Titutu.
Titutu da şey kalkıyor o zaman. Düz cümle olduğu için.
Evet. Ne kalkıyor? Kalkanı da söyle.
<laughs> Did kalkıyor.
Did'i kalkınca, kaldırınca ne yapıyordun? Vitesi ne yapıyordun?
İkiye ED takısı. Lived.
Teşekkür ederim. Evet. Bir daha başla.
If I lived
Nerede?
in America,
Hı. Sonra ne yapardın? İngilizce öğrenirdim.
I would learn English.
Evet. Çok güzel.
Bunu karıştırıyorduk ama bu was were
Hep çocukluğundan beri karıştırıyorsun. Bebekliğinde de böyleydi. Aynen. Evet, müsaadenle bunu YouTube'da ve TikTok'ta yayınlıyorum. Müsaaden var mı?
Yani siz bilirsiniz hocam.
Tamam. Sonra dava açmayacaksan yayınlıyorum.
Yok, dava yok.
Tamam, peki.